Arkadaşlar bugün sizlere inanılmaz bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle
Hey canım arkadaşım, neden kanala abone olmuyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Bak bizi çok üzüyorsunuz. <laughs> Kanalım bu videolar için çok uğraşıyoruz. Bu videoların e, devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve like atın. Zaten beğenmek de bedava, abone olmak da bedava. İkisi de bedava, ücretsiz, beleş, beleş, beleş. Şimdi videoya geçebiliriz.
İnanılmaz video e, çekeceğiz. İnanılmaz değil mi? İnanılmaz. Şimdi ben, arkadaşlar ben var L N X neyin pençesini aldım. Dın dın dın. Bunu size göstermeyeceğim. Şaka göstereceğim. Ee, nasıl aldı söyleyeyim arkadaşlar bak. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Siz Hermit'in kılıcını almışsınız ve Hermit'inkini de alacağım. Ee, nasıl söyleyeyim arkadaşlar bak. Şöyle yapıyorsunuz bak. Tüm korumaları yendikten sonra L N X neyi yendikten sonra son pençesini veriyor. Arkadaşlar sadece bu kadar. Mesela bunun pençe, e, bunun şeyini de alabiliriz, kılıcını. Kasabı yendikten kasabı da yeneceğim, az kaldı. Ama arkadaşlar hep imkansız diyor, ben çıldıracağım ya. Değil mi arkadaşlar bak. Bakın. Arkadaşlar her şey bak sonuna kadar yaptım sihirli. Bak arkadaşlar şu yaprağı görüyorsunuz, bu da sihirli. Bu da sihirli. En sondakini de aldı, bu da tam yaptım. Bir de onu da dur bakın. Bunu da tısılmamışım arkadaşlar, niye olmuyor? Onun için sinir oldum. Ee, e, size işte bunu gösterdim arkadaşlar. Ee, bu, ben bunu kendi kendime öğrendim. Ee, video bu kadar. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kimse kanalımıza abone olmuş, lüt-, abone olmamış, lütfen olunuz. Görüşürüz.